6 yıllık sevgilim doğum gününde bana hediye olarak çok pahalı bir parfüm almıştı. Ben o parfümü kullanmaya bile kıyamıyordum. Tek fıs fıs sadece onunlayken sıkıyordum. Sinemaya gittiğimiz bir gün film arasında tuvalete gittiğimde telefonunu koltukta unutmuştu. Ben de saate bakmak için elime aldığımda mesajlar gördüm.
Telefonlar.
Pınar diye bir kızla konuşmaları vardı. En çok iğrendiğim mesajda yazan şuydu. Filmi onunla izliyorum ama burnumda senin kokun.
Senin o burun yumruk istiyor, kırılmak istiyor.
Allah'ım. Kız kıyamadığı için parfümü fıs fıs sıksın. Senden de ki...
Filmi Betül'le izliyorum ama burnumda senin kokun.
6 yıllık ilişkiyi bir mesaj bitirebiliyormuş. Beni aldattığı kızın kullandığı parfümün aynısını almış ve ona yazıyor. Senin kokun onunlayken bile yanımda diye. Allah belasını versin.
Gani gani versin kardeşim. Ne yavşak bir çocukmuş bu arada ya.
Çok iğrenç. Ya biz böylelerini nereden buluyoruz ya?
Bu yavşak iki tane kız birden bulmuş. Anlatabiliyor muyum? İki kızı kafalamış.